Yedi. Namazımız ekonomimize etki ediyor mu? Ben namaz kılan bir Müslüman olarak faizi ekonominin vazgeçilmez bir şartı olarak kabul edemem. Ticaretimi faizle yürütemem. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ ve Resulih. Cenab-ı Hakk'ın faiz yiyen ve içen Allah ve Resulü ile savaşıyor dediği halde ben evimi, arabamı faizle alamam diyebiliyor muyuz? Yoksa bu zamanda faizsiz ticaret mi olur, faizsiz ekonomi mi olur, faizsiz devlet mi yönetilir diye mi düşünüyoruz? Çünkü faiz haram. Bu zamanda faizsiz yaşanmaz demek, faizi haramdan helal yapmak demek. O zaman haramdı, Cenab-ı Hak haram koymuştu, haşa. Bu zamanda helal olabilir demek, yüz bin defa haşa ve kella, haramı helal yapmak demek ve kişiyi dinden çıkaracak bir davranıştır.